Bu salıyı çarşambaya bağlayan gece, yani 19 Mart oluyormuş. Bu salıyı çarşambaya bağlayan gece Seyyid Muhammed Mavlani Kudsesur Hazretleri'nin keşfi ve birçok meşayihin keşiflerine göre Rumi takvime göre yani Mart'ın ilk çarşambası. Mart'ın ilk çarşambası. Onlar tabii ilk demiyor. İlk çarşambası diyor da Rumi takvime göre onlar demiyor. Ama o zaman kullanılan takvim o. Moritanya'da vesairede. Yani burada Osmanlı'da da var o takvim. Yani o bakımdan ilk çarşambası, ben onu sonra şeyle de inceledim. Diğer kitaplardaki, eserlerdeki tehlikeli keşiflerin tehlikeli denk geldi. Şu andaki takvime göre ilk çarşamba Mart'a gelmiyor. Hemen hemen ikinci veya neyse bazen üçüncüye de denk geliyor. 19 Mart Salı'yı çarşambaya bağlayan, hem Ramazan Şerif tabii. Ramazan Şerif kaçına geliyor? Kaçıncı gecesi oluyor? 19 Mart Ramazan 9, yani 10. gece mi? Yani 20 Mart 20 Mart Ramazan'ın kaçı? 10. 9'u 10'a mı bağlayan? Tam 9'u 10'a bağlayan gece olmuş oluyor. Ondan sonra onun da fazileti var zaten rivayetlerde biliyorsunuz. 10. gecelerin de önemi var. Bununla beraber bizim esas meselemiz teravih Mahmud Efendi Hazretlerimizin camisinde Beykoz'da kılacağız. Teravihde yani iftarda gelenlere de iftarlık verilir. Ama sonra gelenler, yani ben teravihde gelirim diye hesap ediyorum. Teravih namazında buluşalım. Teravih inşallah kıldırabilirim. O gecenin de önemi, ertesi günü kurban kesilip 60 parçaya bölünüp belalardan sakınmak için o gecede, senede iki gecede bu Allah-u Teala'nın sebepler aleminde iktiran-ı kevakip dediğimiz yıldızların birbirine yaklaşması, yani gezegenlerin etkileşme olayları vesaire, biliyorsunuz Allah-u Teala sebeplere bağlamış yerleri, selleri, güneş tutulmalarına, ay tutulmalarına, bu burçların, bunların hepsinin Allah-u Teala'nın yarattığı bir düzen var. Bu düzene göre, hani bir sene çok meşhur oldu ya, geçen sene miydi, evvelki sene miydi? Herkes bana mahkemede hakim kadın bile, hakime kadın bile bunu soruyor. Baktım çok ters bir çıkışlar yaptı bize. Mahkemede falan dedim ne kadar sert, bütün avukatlara, sen dedi kaç kişiyle geldin? Dedi orada dedi oturuyorsunuz dedi. Kim dedi avukat dedi. Bir kişi üçte yanına almış yani o da avukat yardımcılar. Çıkın dedi hepiniz.
Ne biçim işsiniz dedi ya. Bir avukat yetmiyor mu dedi falan hareketten. Ulan dedim, kadıncağız dedim bayağı herhalde bize de ters bir zihniyette <laughs> dedim yani hakim hanıma. Sonra şey bitti tabii, kadın işini ciddi yapıyor demek ki. O sonra anladım onu, hoşuma gitti. Ciddiyet iyi bir şey. Her işte ciddiyet iyi bir şey. Şey bitti. Hocam dedi işte bilmem kaç Mart'ta o? 16 Mart'ta ne olacak dedi hocam ya. Falan. Baktım gülüyor yani. Yani insanlar bundan çok şey yapıyor. Ama bu her sene var. O bir sene değildi yani. <laughs> O bir sene değildi. Onun için önümüzdeki 19 Mart Salı'yı çarşambaya bağlı akşamla yatsı arasında okumalar var. O okumaları burada yazmış mı? Yazmış. Bir de o mesele var. Şimdi onu size söylemezsem başınıza bela geldikten sonra zır zır ağlamayın. Ondan sonra hoca, ya ben hoca ne yapacak arkadaş? Dergiye yazdık, kitaba yazdık. Burada dergi zaten size getiriliyor veya Ahıska'dan, yayınlarından isteyebiliyorsunuz. O salı, yani 19 Mart salı özellikle sayfa 52'de. Kitapta da var, Safer kitabında ama onun şimdi aklımda yok. Bu ayın dergisi, Mart dergisini konuşuyorum, Lale Gül'ü konuşuyorum. Sayfa 52'de bir dua var. Bu senedeki iki salı çarşambadan biri bu. Onun için ne buyuruyor? Deylemi rivayet ediyor. Müsned-i Firdevs'te hadis-i şerif olarak Yemen meşayihi senetleriyle de zikrediyorlar. Her gün salı günü 3 kere diyor. Fakat burada 3 kere diyor ama yani ikindiden sonra olma kaydını söylememiş. Onu paranteze koyalım Hasan Hoca. Paranteze koyalım. 3 kere bu dua okunacak. Allahümme ya kafiyel belâ, ikfinel belâ, kable nüzûli mines semâ. Ya Allah, ya Allah, 7 kere ya Allah, bir daha baştan dönüyorsun. Bu siperi saika paratoner vazifesi görüyor. İkindiden sonra da çarşamba akşam gelme. İkindiden sonra artık akşam sayılıyor İslam'a göre. Yani akşam derken gece okunacakları okuyamıyorsun ama akşamı karşılama sayılıyor. Akşamı karşılama sayıldığından bazı hadis-i şeriflerde ve faziletli amellerde mesela Perşembe ikinden sonra diyor. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat-ı şerif ulaşır diyor. Cuma gecesi sayıyor onu. Şu anda mesela 10'dayız. 5 kere, 4 kere, 5 kere o okunursa diyor. Mesela buyurun okuyalım. Allahümme Rabbeş şehril haram vel beledil haram vel meş'aril haram ve rabbel hilli vel haram ve rabbel rukni vel mekam Ve bi külli ayetin enzeltehu fi şehri Ramazan elâ ekri seyyidi Muhammeden minnisselam aleyhissalatu vesselam. Bu şimdi 4-5 bunda ihtilaf var da ben iki tane iş var. Bir de Tebareke, o acayip bir şey bir de. Tebareke'yi diyor yatağına girip de okursa, yani yatakta ayaklarını uzatıyorsun, sırtını yaslarsın veyahut bağdaş da kurabilirsin, dizlerin ağrımıyorsa yatakta. Mülk suresini yatakta okursa diyor. Şimdi Mülk suresini yatsıdan sonra, akşamdan sonra ne zaman okursan fazilet tamam. Ama bu ayrı bir fazilet. Zaten okuyacaksın. İki kere de okuyamıyorsan okuyacağını yatağına girersin. Ondan sonra Eûzü Besmele ile Tebârekellezî biyedil Mülk suresini okursa ondan sonra da yine aynı bunun lafzını yazdırırım. Şeyde yazdırmadıysam dergide bir dahaki ay yazdıralım. Unutmayalım bu sözlerimizi. O da aynı bu. Bunda Allahümme Rabbeşşehril Haram diye başlıyor. Onda biraz bu ve biküllâtin enzeltehu fî şehr Ramazan eklenmiş. Bu duayı da diyor okursa diyor. Onda da 5-4 şey var. Ben diyorum ihtiyatan 5 okursak iki rivayet içemez. 4'ü okuyan 5'i de okur. Ondan sonra 5 kere okursa diyor, direkt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gidiyor. Cuma gecesi olması şart değil. Mübarek gece olması şart değil. Her gece var bu. Her gece var. Bizzat melek devreden çıkıyor. Normalde cuma geceleri günleri çıkıyor. Onu okuyandan melek devreden çıkıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arz ediliyor. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz duyuyor. O ümmetine ismiyle, babasının ismiyle özel selam o anda gönderiyor. Büyük bir tecelliye mazhariyettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kulağıyla senin sesini duyuyor ya. Sesini duyuyor senin ya. Buna iman et. Buna şüphe yok. Onun için o da bu dua gibi. Yani ama mesela bunu diyor ki aşiyetel cumati diyor. Cuma'nın ikincisinde diyor mesela bunu şimdi. Aşiye ikinden sonrası demek ama aynı zamanda akşam tabirine de yakın geliyor. İkinden sonraları böyle sayılıyor. Mesela perşembeleri ikinden sonra, bunu unutmayalım. Arada bitirelim işte. Birkaç kere daha okuruz. Ben de sizle beraber o arada okumuş olurum. Şimdi konuşmaktan okuyamayacağız. Canlı yayındayız yani. Onun için beraber okursak herkese bir fazilet olur. Burada da diyor yani salı gün ikinden sonra niye? Hele de asr-ı sanide kılarsan ikindiyi tamamen akşama yaklaşıyor, bir saat bir çeyrek falan kalıyor. O anda bunu 3 kere okursa Bir dahaki salıya kadar, çünkü esas belanın başlama noktası çarşamba akşamının girmesiyle. Çarşamba akşamının girmesiyle. Sen bunu ne yapıyorsun? Ön alıyorsun. Ön almayı anladın mı ne demek? Ha. Nasıl ki doktora gidiyorsun, bir hasta olduktan sonra gidiyorsun, canın çıkıyor. İyileşiyorsun, iyileşemiyorsun, o kadar hap yutuyorsun, bilmem ne, başına gelmeyen kalmıyor. Bir de hasta olmadan, doktor bey bu karaciğerim iflas etmemesi için, akciğerimin nefesim sağlam olması için, en ufak bir gripte, korona, morona, bulaşıcı hastalıkta entübe olmamam için ben ciğerime ne yapabilirim önden? İşte bu ön alma. Belayı gelmeden önlemek için bu salı işinden geldik buraya. Salı günü ikindiden sonra. Niye? Azaplar, belalar ne zaman yağıyor? Çarşambalar. Her çarşamba var bu. Yani ama senede iki çarşamba önem arz ediyor. Mâ uzibe kavmun illâ yevmel erbi'a diyor. Hadiste geçiyor, İbn-i Mace'de var, İbn Abbas'tan rivayetler. Her kavmin azabı, belası mutlaka çarşamba günü gelmiştir. Hadis sahih. Onun için çarşambalara bir önem atfediliyor. Ayın son çarşambasına ayrı önem atfediliyor. Yevmül erba'a, yevmül nahsi müstemir. Suyuti Cami-ı Sağir'de de bu hadisi zikrediyor. Muhaddisler bu hadis mevzu rivayet değil, kaynağı senedi vardır diyor muhaddisler. Çarşamba günü uğursuz gün. Peki günden evvel neyle başlıyor girme? Geceyle başlıyor. O zaman salı ikindiden sonra yapınca, bu duayı okuyunca üç kere ne oluyor? Çarşamba daha başlamadan, gece girmeden, akşam ezanı okunmadan evvel sen siperini, korumanı, sahikanı, siperi sahikanı, paratoner vazifesi gören şey, zırhını kuşanmış oluyorsun. Bu dua 52. sayfada, Safer kitabında da var, sayfa bilmiyorum. 52. sayfada, Mart dergisi Lalegül. Bu çarşamba önemli, bu salı. Ben bunu her hafta söylemiyorum. Senede iki kere söylüyorum ben bunu. Senede iki kere söylemek zorunda. Bir Safer'in son çarşambası, bir de Mart'ın Rumi takvime göre ilk çarşambası. Bu sefer 19 Mart'a geliyor. Yani önümüzdeki salı gün. Bu duayı ikindiden sonra güneş batmadan üç kere okuyun. Bir, ondan sonra duaların kabulü, kolaylaşıp sıkıntıların açılması bağımsız salı gecesi okunacak. İşte Ayetel Kürsi'nin Sırrı isimli mühim dua. Bu da 52-53. Bunu da okuyun. Oraya 5 Mart yazmış ama 19 Mart'ta da var. Onu eksik etmiş. Yani bu önümüzdeki salı da bu duayı çarşamba girer girmez Ayetel Kürsi'nin sırrı duası. Bu çok önemli bir duadır. Bunu evvelce de anlatmış size. Bunu da okuyun. 52-53. Ondan sonra Rumi takvime göre Mart ayının ilk çarşamba gecesi 19 Mart Salı, 20 Mart çarşamba akşam namazdan sonra bir senelik belalardan korunmak için iftarınızı yapın. Akşam namazınızı kılın. Evvabin kılıyorsanız kılın. Hemen peşine bunlar başlıyor. Burada 53-54.
12 Fatiha-i Şerife, 100 Besmele-i Şerife, 100 Bismillahirrahmanirrahim uzun olan. Ondan sonra 100 La Havle-i Şerife, ondan sonra 27 İnna Enzelnâ Kadir Suresi, 100 kere Ya Haliku zikri şerifi, 100 kere Sübhun Kudüs zikri şerifi, sonunda da bir salavat-ı şerife. Bu yatsıdan evvel pek size yemekte iftar yapma şeyi kalmıyor. Çünkü cemaatla da yatsıya gideceksiniz. Millet de sizi beklemez. Onun için ne yapalım? O arada bu zikirlerimizi okuyalım. Cemaatle okumak şartı yok. Kendimiz okuyalım. Hanımların işi biraz daha rahat. Evde kıldıkları için bitirirler. Öyle yatsıya dururlar. Bunu kılalım. Ondan sonra o gece, önümüzdeki salı çarşamba bağlayan gece, korkulardan, zelil durumdan kurtulup aziz olmak, belaların kalkması için büyük bir duası var. O duayı da efendim, bir de hacet namazı var. İşte Efendi Hazretlerimizin camisinde Beykoz'da teravih kılarız. Teravihten sonra efendim hacet namazı kılınacak. 12 rekat. Bunun da sonunda secdede, namazın içinde Arapça dualar var. Bunlar da sizin çoğunuz ezberleyip, kendi ezberleyip yapabilene ne mutlu, yapsın. Cemaatle kılınma diye bir şartı yok. Tek kılsan daha faziletli, yapabiliyorsan. Ama biz cemaatle mahrum olmasın diye hacet namazını kıldıracağım inşallah. Secdede de duaları Arapça olarak yapıyoruz. Secdedekiler de cemaatte amin diyecekler. Çünkü secdeden kalkınca selam veriliyor. Öbür namazlar gibi değil. Namazın içinde değişik bir Efendi Hazretlerimiz kılardı o namazı. Tergib-ü Terhib'de Hafız Münziri rivayet ettiği için Efendi Hazretlerimiz o namazı kılardı. Ondan sonra Efendi Hazretlerimizin mahdumu var. Abdullah hocamız, kıymetli büyüğümüz, benim de hocam. Allah hayırlı şifalarını ikram etsin, derdine devalar bahşetsin. O bu namazı ilk söyledi bana. Daha ben çocuktum çok. O benim hafızlık hocam. Çocuktum, o söyledi bu namaz. Sonra Efendi Hazretleri'ne sordum falan. Efendi Hazretleri ara sıra sorardı. O namaz çok önemli derdi. O 12 rekat hacet. Onu zaten kılanlar görüyor. Nasıl oluyor her şey. Dualar kabul oluyor. Belaların kalkması için 55. sayfada de o namazın tarifi var. 55-56. Lalegül dergisini konuşuyorum. Sonra Virdi Şerif bu teraviden önce yetişmez. Bu uzun. Teraviden sonra da bunu gece, önümüzdeki salıyı, çarşamba bağlayan, belki okuyamayanlar da biz orada hacet namazından sonra okuruz. Cemaatta da zikirleri ilan ederiz. 100 kere şu, 100 kere bu, onları da beraber okuruz İnşallahurrahman. Böylece bu faziletlere nail olmak isteyenleri bekleriz. Efendim, gelenlere de iftarlık verilir yani, onu da temin ederiz.